Örgümüzün 19. sırası ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık ve hemen düz ilmek konumundayız. Birinci ilmeği örmeden, ikinci ilmeği düz ilmek olarak örüp örmeden aldığımız bu ilmeği bu ilmeğin üstünden geçiriyoruz. Şimdi karşımızda iki tane düz ilmek olacak. 1 ve 2. Bir tane ajur artışı yapıyorum ama ters ilmek konumunda ayarlıyorum. 7 tane ters ilmek öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ters ilmeğimi tamamladım. Ajur ilmeğini düz ilmek konumunda ayarlıyorum. Şimdi bir tane düz, ikinci düz ilmeğimi ördükten hemen sonra sol şişteki bakın ters, düz, ters ilmeklerim var. Bunlardan birinci ile ikinciyi yer değiştiriyorum. Düz ilmek konumunda olacağım hala. Yönünü düzeltiyorum. Örmeden alıyorum. İki ilmeği sağ şişe alırken eksiltiyorum. Örmediğimi de ördüğümün üstünden atlatıyorum. Düz ilmek konumunda devam ediyorum. 2 tane düz ilmek öreceğim. 1 ve 2. Tekrar bir ajur ilmeğim var. Ters ilmek konumunda 7 tane ters ilmek öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ters ilmeğimi ördüm. Bir tane ajur ilmeği çalıştırıyorum. Düz ilmek konumundayım. 2 tane düz ilmek örüyorum. Birinci, ikinci. Sol şişimde 3 tane ilmeğim var. Bunların ilk ikisini sağa yatacak şekilde kestim. Kenar ilmeğini de düz ilmek olarak örüp 19. sıra ön yüzü bu şekilde tamamladım. Arka yüze geçiyorum. İlmekleri görmüş olduğum gibi öreceğim. Kenar ilmeği dahil birinci ters ilmek, ikinci ters ilmek, 3, 4, ajur ilmeği ters ilmek şeklinde 5 tane yan yana ters ilmeğimi getirdim. İpimin yönünü düzelttim. Düz ilmek konumundayım. 7 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz ilmeği tamamlar tamamlamaz ipimin yönünü düzeltiyorum. Ters ilmek konumundayım. Ajur ilmeği de birinci ters ilmek, 2, 3, 4, 5, 6, ajur ilmeği 7 ile ters ilmeklerimi bitirdim. Düz ilmek konumuna geçtim. 7 tane düz ilmek öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz ilmeğimi tamamladım. İp benden tarafta, ters ilmeklerdeyim. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters ilmekle örgünün arka sırası 20. sırayı bu şekilde tamamlamış olduk. Bakın daha birinci model bitmedi. 20. sıradayız. Modelimiz bitmedi. Dönüyoruz 21. sıra ön yüze.